Herkesin kızın bir hikayesi var. Benim de hikayem işte düğün günü böyle baktı. Adım Günay Ebeoğlu. <laughs> Soyadım Ebeoğlu. Limasol'da doğdum.
Hangi sene doğdun?
otuz altıda.
bin dokuz yüz otuz altı.
bin dokuz yüz otuz altı.
Sevim abimle nasıl tanıştıydın abla?
Nasıl tanıştık?
Evet.
E, kardeşimle arkadaştırlar. Ondan tanıştık.
Eve gelir girerdi.
Futbol, ha, futbolda oynarlardı yani beraber.
Eve girer çıkar oradandır.
Onda tanıştık işte. Yakışıklı olmazsa almazdım yerden. <laughs> Yakışıklı. <laughs> Arkadaştı kardeşimle. Gelir giderdi bize. Yani öyle oturmaya değil de hani futbol toplarını biz muhafaza ederdik şeyimizde, evimizde. Gelirdi o futbol toplarından iki üç tane alayım. Tamam. Alırdı giderdi. E, bir geldi, iki geldi. Bu defa <laughs> hoşuna gittik herhalde.
Aşık oldun.
Yok. E olduk ki alalım. Yani beğenirdik.
Eskiden böyle gelirlerdi. Sorarlardı mesela. Ne vereceksiniz, biz ne vereceğiz, biz ne alalım? Çünkü her şey ortağıydı eskiden. Şimdiki gibi değil.
İsteme usulleri nasıldı? Nasıl isterlerdi kızı?
İşte beğendiklerinde <laughs> aileden, büyüklerinden bir şey uydururlardı büyük ailelerde. Yani şey, ailenin büyüğünü gidelim o kızı isteyelim bakalım. Verirlerse alırık, vermezlerse. Beni gelip istediler kardeşimden, işte abimden. Polisti o da, kardeşim. Böyle kısmet oldu herhalde. <laughs> Alındık. E, düğün hazırlıkları hep biz gittik. Yani daha çok. Kız evi, kız annesi, kız, kızın ailesi zaten ayakta dururdu. Kız kardeşin varsa, teyzen varsa, genç şey, onlarla gider görürdük, alırdık.
Peki eskiden böyle dantel, tente, o panolar gibi böyle bekarlığında öyle hazırlık yaptı mıydın?
Hmm. Ben, e onlardan kalmadır bunlar. <laughs> Yaptım ne demek? Bir, iki tane o şeyleri, kızları, masa örtüsü yaptım. Yapardım şemeler. Eskiden koltuklara da kollardı ya. Şeme, masacıklara, orta masacıklara hep yapardım. Ben çok severim böyle el işlerini ve oturmayı hiç sevmem öyle tembel tembel oturmayı. İkindinden de çıkardık avlumuza. Suvarırdık çiçeklerimizi, şeylerimizi hep serin olsun. Ondan sonra alırdık elimize nakışımızı. Kışısa yün. Ben hep elimde örerdim yünleri. Hiç satın almazdım hazır. Hazır da alırdık bir iki tane bayramları işte. Bayram geliyor. Onları alırdım, yoksa ben alırdım yün, kendim örerdim.
bin dokuz kaçta be Cemal evlendik? bin dokuz yüz
elli üç Şubat.
Ha, elli üç Şubat, doğru. Biz kışta, kışta yaptık. Hatta dua ederdik yağmur <laughs> olmasın. Kalabalık olsun. Gelin ongarcısı vardı. Esmer bir hanım. Hava Hanım isminde. Ona gittik, rica ettik, gelebilin ongarasın. Tabii dedi, benim vazifemdir, gelirim. Geldi, ongardı bizi. Ondan gittik, resim çektik. Bozulmadan başımız, şeyimiz. Çünkü yoktu öyle kolaylıklar, öyle sardılar bize iki tane bir gudi. Böyle başımıza. <laughs> Kaldık ki bir saat öyle o güdülerden şekil alsın. Zaten benim kırışırdı da biraz saçlarım. Tez <laughs> ongarıldık. Ben ustaya giderdim. Dikiş ustasına. Dikiş öğreneyim. Ve onda dikildiydi gelinliğim. Ustam dedi, ben sana dikeceğim gelinliğini dedi. Onlar erkek ailesi.
Rum ustanın, onu da söyleyelim Rum olduğunu.
Ha, Rum. Rum kızıydı. Ama çok severlerdi beni. on iki tane cira vardı yani. Arkadaşlar hep Rum'du. Ben iki tane Türk vardı kendine giden. Evalar derlerdi bunlara, meşhur. Kardeşim de gördü, sordu bu eve o kızlar girer çıkar ne, ne öğrenirler dediler işte. Dikiş öğrenirler, yün işi öğrenirler. Çok meraklıydılar onlar. Ne parayla aylık öğretirlerdi sana. Ben hep hazırlandım. Yani o da hazırlandı. Eskiden böyle gelin, gelinlik giyerdin. Böyle kollarda iki de tahta, üstünde de bir halıcık. Da biraz gelin yüksekte otururdu ki geldiğinde tebrik edesin. <laughs> Öyle yaptık. Öyle yaptılar. Tabii ben hazır buldum, çıktım, oturdum. Oturduk.
Gelin güveyi. Oturdum. Böyle bakarken dışarı şeye karşıydı pencerede. Bak biri geldi böyle vurdu cama. Ben de derim mübarek adama ha, o kadar görün kuyruk oluyorlar. Tebrik etmeye gelsinler sen cama vurun. Meğerlim bu. Beş dakika dedi benim beyim. <laughs> Hocam. <laughs> Beş dakika dedi çıktı. Tamam tamam dedi. Başını da salladı görürüm gene. Gitti. E biz kuyruk gider bundan oraya. Hem Türkler hem Rumlar. Çünkü Türkler gelir kaynanam ebedir. Herkesin ebesiydi. E bir tek de oğlu var. Çok kalabalık oldu. E Rumlar da gelir. Top, futbol oynardı onlar da. Onlar da o hatırı <laughs> tutarak. Onlar da geldi. Böyle çaldı şeyi gitti. E ben zannederim gitti bir şey konuşacak gelecek. Ne bileyim ben. Merlim gidiyor futbol oynasın. E mübarek adam o gün ne yapıyorsun düğünü sen? Benden ne izin alman? Sen bu şeyi duracaksın. E kaçtı. Bakar kuyruk gider bundan ora. Ben hiç bozmadım. Gelen de sordu, geliyor. Gitti beş dakikada geldi. Geliyor, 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 geliyor diyerek iki naylon para doldurduk. Çünkü gelinin ayrıydı, gelinin tarafında, güveyinin güveyinin. Hı. Parasını da hazır ettik. Bu gitti, oynadı. Yıkandı çünkü şeyler vardı gruplarda böyle duşlar şeyler. Giyindi, tekrar geldi, geldim dedi. E dedim beni baktın kuru başıma gittin be yahu hiç düşünmedin. Ayıptır gelecek bu insanlar. Gelen de sordu. Nerededir? Geliyor. Gitti beş dakika geliyor. Gitti beş. Hep bana paketti. İki paket de doldu para. Verme gene o paraları. <laughs> O bilmez hiçbir şey.
Teyze şimdi sen e, Sevim abinin böyle futbol sevdalısı, aşığı olduğunu bilirdin ev, ev nişanlıyken da değilim değil. Hani böyle düğünde böyle bir şey başına geleceğini hiç tahmin ettin.
Evet. E yok etmedim. Ne bileyim o birinin şeyini. <laughs> İçinden. Sonra öyle bir günde bakıp kaçamam.
Baktı.
Çok futbola aşığıydı demek ki.
Çok aşığıydı. Çok.
Futbol için çok önemliydi, çok değerliydi.
Çok. Nikah günü bile
Peki o günkü o maçın bir değeri, bir önemi vardı herhalde değil.
vardı, vardı.
Neydi o önemi?
Ne olacaklardı? Bir şey onlarda bir şampiyonu bir, bir şeye olacaktı. Tamam yahu sen aktar gününü bir şey yap, rica et. O gün olmasın. Ben o gün düğünüm var değil. Yok ne derlerse tamam. E günay ha. Gittim ama gene dönmedim, gelmedim. Yani senin düğünün olmadı. Tebrik kabul etmedin, ettin. E sen ne için beni baktın gittin? Var mı öyle bir insan bakır en mesut gününde hanımını da gider? Ama ben onu da yaparım, bunu da yaparım. <laughs> İkisini daha yürüdürüm. E biraz da eskiden derdi, derlerdi insanlar, erkeğin dediği olur. Erkek ne derse geçinmen için iyi bir hayatın olsun, olur yahu, olur yahu, olmayacak şeyleri de olur yahu den. O hakikaten erkekler de biraz şeydirler. Aa, söz verdi bana, olur dedi. Çocuk gibidirler. Güzel günlerimiz oldu, kötü günlerimiz de oldu. Sinirliydi, bağırırdı, çağırırdı, vururdu kapıları, giderdi. O da şımarık bir oğlan. Memleketinde ebesinin oğlu. Yani anne de kazan çok. Acı tatlı. <laughs> Geçirdik, büyüttük kuru başımı, yalnız başımıza. Birin olmayınca ne yapacaksın? Kime kastedeceksin? Herkesin kızın bir hikayesi var. Benim de hikayem işte düğün günü böyle baktı maç uğruna. <laughs> Gitti, oynadı, geldi. Hani geldikten sonra var bir şey dedi. Aha gittik, onları da memnun ettik. Aha geldik eve de. E tamam yahu, tamam.